Merhaba arkadaşlar. Bugün 30 Kasım. İçimizdeki Kapıları Açmak kitabımızdan yılın her gününe özel ilham verici mesajımızı okuyorum. Ben Emine Uğur. Sesli Sayfalara hoş geldiniz. Sen tüm ilişkilerini yerli yerine oturtmadan, öfke ve art niyet olmaksızın sevgiyle, huzurla ve uyumla başkalarıyla birlikte yürüyor olmadan daha önemli işlere yönelemezsin. Ayrık otları, orada büyüyen bitkileri boğmadan topraktan temizlenmelidir. Yaşamındaki tüm ayrık otlarını, onlar toprağın içine sağlamca yerleşip büyümekte olan o güzel bitkileri boğmadan önce ayıklamalısın. Sen kalbinde nefret, kıskançlık, hoşnutsuzluk, tahammülsüzlük ve yanlış anlamaya yer verirken ruhsal olarak büyüyüp gelişemezsin. Farkındalıklarını çabucak hallet ve bırak sevgi hep aksın. Asla başka birinin önce adım atmasını bekleme. Sen bunun için daima bir şeyler yapabilirsin. Neden yapmayasın ve neden şimdi yapmayasın? Bugün yapabileceğini asla yarına erteleme. Yapılması gereken çok şey yapılmayı bekliyor. Ama uygun zamanlamada, uygun ortamda. Sevgi, hatta çok sevgi dolu bir ortamda. Evet arkadaşlar, 1 Aralık'ta görüşmek üzere. Hoşça kalın.